Hoş geldiniz sevgili gençler. üçüncü sınıf hayat bilgisi kitabımızın otuz ve otuz birinci sayfasındaki istek ve ihtiyaçlarımızı söylerken adlı etkinliğimizi hadi hep beraber yapalım. Ayrıca bu videonun altında matematik, arkadaşlar fen, Türkçe kitaplarınızın çözümleri de var. Bu videonun altındaki açıklama kısmına gittiğinizde orada daha fazla yazan yazıya tıkladığınızda hepsi karşınıza çıkacaktır sevgili gençler. Evet. Birinci etkinliğimiz okulda nelere ihtiyacınız olabileceğini düşününüz, arkadaşlarınız ve öğretmeninizle paylaşınız. Hadi bakalım neye ihtiyacımız olacakmış bir düşünelim, paylaşalım. Evet, okulda arkadaşlar hiç aklımıza gelmeyecek şeyler ihtiyacımız olabilir değil mi? Yani hiç beklemediğimiz anlarda beklemediğimiz şeyler almak isteyebilir, ihtiyacımız olabilir. Peki bunlar neler olabilir? Bakın siz durdurup yazın böyle aynen siyah büyük yazıyı siz aynen yazın. Örneğin demişim peçeteye ihtiyaç olur, para, su, ıslak mendil, ip, yedek kıyafet, yedek çorap ve benzeri şeyler. Birçok şeye ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. Mesela ip neye, neden ipe? Pantolonumuzun ya da şortumuzun ipi kopabilir, pantolonumuzun düğmesi kopabilir, ip bağlayabiliriz yanımıza kemer yok ise. Yedek kıyafet, kıyafetimiz yırtılabilir, ıslanabilir. Yedek çorap, çoraplarımız ıslanabilir veya bir arkadaşımızın ihtiyacı olabilir. İşte ihtiyacımız olabileceğini düşündüğümüz daha da renklendirebilir, çoğaltabilirsiniz siz bunu değil mi? Evet, ben bir sonraki etkinliğe, soruya geçiyorum. Bakalım orada ne var karşımıza, ne çıkacak? Abone olup ve WhatsApp gruplarında paylaşın, arkadaşlarınıza yollayın ki arkadaşlar onlar da yapsın. Hep beraber hızlıca oyun oynayabilirsiniz. Evet, sizin ödevlerinizi ben yapıyorum. Sizin yapacağınız tek şey beni takip etmek. Eğitimhaneyi takip edin, Eğitimhane YouTube'u takip edin. En iyi ödev sizde olsun. Okul veya sınıfınızda dilek kutusu var mı diyor. Araştırınız. Dilek kutusu yoksa arkadaşlarınızla birlikte öğretmeninizden yardım alarak bir dilek kutusu oluşturunuz. Evet, dilek kutusu sınıfınızda oluşturabilirsiniz. Okulunuzda muhtemelen vardır ki zaten birçok sınıfta da var dilek kutusu. Ne demişim ben? Dilek kutusu günümüzde hemen her okulda vardır. Dilek kutusunda okulda olmasını ve olmamasını istediğiniz istek ve dileklerinizi yazarak atarız. Mesela bu, bu yıl şuraya geziye gitmek istiyoruz deyip isteklerinizi dilek kutusuna atabilirsiniz. Bahçemizin şu köşesinde oyun alanı istiyoruz deyip istek ve dileklerinizi dilek kutusuna atabilirsiniz. Daha da benim aklıma gelmeyip de sizin aklınıza gelebilecek çok şey. Mesela kantinde şunların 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 satılmasını istiyoruz diyerek dilek kutusuna atabilirsiniz değil mi arkadaşlar? İşte dilek kutusunun görevi budur. Evet, geçiyorum ben otuz birinci sayfaya. otuz birinci sayfa diyor ki etkinlik zamanı. Eren ve arkadaşları bahçede oyun oynarken çöplerin etrafa atıldığını fark etmişler. E, toplayın o zaman Eren. Bahçedeki çöp kutusunun yetersiz olduğunu gördüler. Hep birlikte okul idaresinden bahçeye ilave çöp kutularını istemeye karar vermişler. Ha, bu güzel bakın. İlave çöp kutuları, çünkü çöp kutuları yetmiyor. Dolup taşıyor değil mi?
Eren ve arkadaşları bu isteklerini okul idaresine nasıl iletebilirler diyor. Aşağıda beş tane boşluk bırakılmış. Bu beş boşluğu doldurun diyor. Ben beş tane yazdım arkadaşlar. Siz de kendinize göre beş tane farklı yöntem belirleyebilirsiniz. Benim yöntemlerim şu. bir. Okuldaki dilek kutusuna yazabilirler. iki. Öğretmenlerine söylemesini isteyebilirler. Öğretmen idareye, müdüre söylesin yani. üç. Direkt okul idaresine dilekçe yazabilirler. dört. Velilerine söyleyip okul idaresine iletmelerini isteyebilirler. beş. Okul başkanına iletip onun söylemesini isteyebilirler. Her sene okulda biliyorsunuz okul başkanı seçeriz sene başında. İşte bu okul başkanına iletiriz. O da okul idaresine iletir arkadaşlar. Bakalım başka bir şey var mı? Siz bunları durdurup yazın. Ben aşağıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Evet, WhatsApp gruplarında paylaştınız değil mi? Yorum da yazdınız. Videoyu beğendiniz de aferin size. Hadi bakalım, abone de oldunuz zaten. Okulumuzun kantininde meyve satılmasını istiyorsunuz. Aşağıda bu isteğinizi ifade eden kısa bir yazı yazınız. Evet, ben kısacık bir yazı yazdım. Siz bunu uzatabilir, kısaltabilir ya da değişik bir şekilde yazabilirsiniz. Bakın şöyle yazdım. Sayın müdürüm ve müdür yardımcılarım. Okul kantininde sağlıklı yiyeceklerin satılmasını istiyorum. Onun için kantinde bundan sonra meyve çeşitlerinin de satılmasını istiyorum. Bunun için gerekli şeyleri yapmanızı rica ederim şeklinde yazdım. Siz tabii ki bunu daha güzel yazabilirsiniz. Biliyorum siz daha yetenekli, zeki, akıllı çocuklarsınız. Daha güzelini yazacaksınız. Daha farklı cümleler, daha farklı kelimeler kullanırsınız. Hoşça kalın, abone olun ve lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın.